Arkadaşlar o kolinin içinde bir de şöyle bir tablet çıktı. Reeder marka. Güzel bir cihaz bu. Eğer bu cihaz çalışırsa buna bir tane dokunmatik alıp takmayı düşünüyorum. Şimdi bir şarja takıp bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar bu cihazlar yani hurdacından aldım. Uzun zamandır bekleyen cihazlar olduğu için biraz yani yarım saat falan şarjda bekletmemiz lazım. Ben şarja takıyorum. Arkadaşlar tablet şarja taktım, yaklaşık yarım saat geçti. Şöyle bakabilirsiniz. Arkadaşlar tablet açıldı şu an. Ee, tablette şifre vardı, ben sıfırladım bu şifreyi. Şöyle dokunmatiği arızalı olduğu için bir tane O T G kablosu taktım. Mouse bağladım. Zaten bu cihaz Windows on. Mouse'u da gayet iyi destekliyor. Şuradan Türkçe dili seçip devam edelim. Tablet çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Bilgisayar olarak kullanmaya devam ediyorum şu an. Bu tablet Android değil arkadaşlar. Windows on. Uygulamaları falan bu şekilde. Aynı bilgisayar gibi ya bu tablet. Özelliklerine bakalım. Arkadaşlar burada videoyu hızlandırıyorum çünkü kurulum uzun sürüyor biraz. Kurulum tamamlandı arkadaşlar. Tableti açtım şu an. Bu şekilde Windows on. bir gigabayt RAM varmış. Ondan sonra otuz iki bit işletim sistemi. Intel Atom işlemci varmış arkadaşlar. Bir tablet için yeterli özelliklere sahip. Buna ilerleyen günlerde olmadı bir tane de dokunmatik takar. Öyle kullanmaya devam ederiz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın.